Koyma lütfen ya.
Tamam, başla.
Merhaba, Merhaba Televole. <laughs>
Kavga yok.
Programın sonuna geldik arkadaşlar. Herkese teşekkür ederiz. Merhaba arkadaşlar. Üniversitemizin YouTube kanalında Kulüp yüz bir programına konuğuz. Ee, peki biz kimiz?
Model Birleşmiş Milletler Kulübü'yüz.
Ee, ben Model Birleşmiş Milletler Kulübü Kulüp Başkanı Uygar Tunay Sevin. Şimdi sorularınızı cevaplayacağız. Şimdi birinci soruyu çekiyorum ve sorumuzu cevaplayacağız. Kulübünüzü tanıtır mısınız? Ee, kulübümüz Model Birleşmiş Milletler Kulübü. Ee, İngilizce kısaltmasıyla M U N. Ee, İngilizce olarak da Model United Nations olarak geçiyor. Ee, Birleşmiş Milletler'in simüle edildiği bir konferansın kulübüyüz aslında. Ee, bu konferansa hazırlık sürecinde seminerlerle kulübümüzü pekiştiriyoruz ve kulübümüze katkı sağlıyoruz. Şimdi ikinci soruyu çekiyorum. Kulübümüzün asıl amacı ve etkinlikleri nelerdir? Ee, kulübümüzün amacı e, tabii ki sosyallikten öte akademik bir kulübüz. Ee, bu akademiyi konferanslarla ve seminerlerle sağlıyoruz. Ee, kulübümüzün belirlenen etkinlikleri iki seminer, bir konferans. Ee, iki seminerimiz e, sizlere öğretici seminer olmak üzere. Ee, bir konferansımız da Birleşmiş Milletler'e bağlı olarak e, sertifika alacağınız bir konferans. E, M U N konferansı diye geçiyor zaten. Şimdi üçüncü soruyu çekiyorum. M U N bize ne kazandırır? M U N'de yabancı dil zorunluluğu var mı? Ve M U N etkinliğine katılım şartı var mı diye sorularımız var. E, M U N size e, iş hayatınızda referans gösterebileceğiniz e, bir katılım sertifikası sağlar ilk başta. E, size sosyallik sağlar. E, M U N akademik bir konferans olmasına rağmen eğlenceli de bir konferanstır. Orada eğlenirsiniz. E, katılım şartımız, tabii ki katılım şartlarımız var ve bu katılım şartlarını zaten biz detaylı bir şekilde üye grubumuzda açıklıyoruz. Kulübümüze üye olan insanlar görüyor. Devam zorunluluğu yapacağımız ana konferansta ve seminerlerde yok. Kulüp içerisinde yani kısacası devam zorunluluğu yok.
Merhaba, şimdi sıra bende. Ben Berfin Albayrak, kulübün saymanıyım. Sayman, kulübümüze giren maddi geliri giderler, bu, bu tür şeyleri e, benim elimden geçiyor ve bu kulüp başkanımızca, bunun haberi olmadan hiçbir şey yapamıyorum ben. Biraz konuşamadım. Evet, soruyu cevaplandırıyorum. Sıradaki sorumuzu.
Kulüp içerisinde kaç etkinliğiniz vardır? Az önce başkanımızın söylediği gibi iki seminer, bir tane de ana konferansımız şeklinde üç tane etkinliğimiz var temelli olarak. Ee, seminerlerimiz ilk başta eğitim amaçlı yapılıyor. Sizleri bilgilendiriyoruz. Konferansımıza da katılım sağlarsanız bunları olabildiğince eksiksiz bir şekilde yapmanızı tavsiye ederiz. Konferansın sonunda da zaten gerekli sertifikayı sizlere veriyoruz. Bu şekilde. Diğer sorumuza geçiyorum. Ee, kulüpten beklentileriniz nelerdir? İlk başta bana bir katkısını sağlamasını isterdim. Eğitici olarak ne verebiliyorsa bana onları vermesini isterdim ve başlıca sosyalleşmek isterdim. Çünkü bizim kulübümüzde açıkçası birazcık kendinizi öne sürmeniz gerekiyor, atılmanız gerekiyor. Ya bunlar sosyalleşmede ve liderlik konusunda sizlere çok şey kattığını düşünüyorum.
Merhaba, sıra bende. Ben Neslihan Özer, kulübümüzün yazmanıyım. Ee, sıradaki soruyu ben çekiyorum şu an. M U N'e ilk kez katılacak delegelerin dikkat etmesi gereken hususlar nelerdir? Ee, gelecek aylarda yapacağımız seminerlerde profesyonel kişiler gelecek. Onlarla beraber e, tüm konuları konuşmuş olacağız. Gereken maddeleri de o zaman belirteceğiz. Hepinizi bekleriz.
Merhaba, ben Mehmet Akif Karakoyunlu, kulübümüzün denetim kurulu üyesindenim. Ee, sorumu çekiyorum. Yaptığınız etkinlikler iş hayatımızda bize ne kazandırır? Ee, yaptığımız etkinliklerin sonunda e, size bir sertifika verilmektedir. Bu sertifika üniversite ve kulüp imzalı olup ileride gireceğiniz işte size büyük referanslar sağlayacaktır.
Merhabalar, ben Doğan Coşkun. Kulübümüzün denetim kurulu üyesiyim. Şimdi son soruyu çekiyorum. <clears throat> Kulüp etkinliklerinde devam zorunluluğu var mı? Kulüp etkinliklerinde devam zorunluluğu bulunmak, bulunmamaktadır. Ama katılırsanız e, tabii ki eğlenceli ve akademik olarak güzel etkinlikler sizi beklemektedir arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Programın sonuna geldik arkadaşlar. Herkese teşekkür ederiz.